Unutma, her gidiş bir ayrılık değildir. Çünkü bazen ne kadar uzağa gidersen git, yüreğin hep bıraktığın yerde kalıyor.
Sarı saçlarına deli gönlümü bağlamışım, çözülmüyor mihriban, mihriban.
Hem uzaktan sevmek iyidir. Pişmanlık yok, hayal kırıklığı yok, ayrılık yok. Hem Metin Erksan abimiz ne de güzel söylemiş sevmek zamanında. Ben senin değil resmini tanıyorum. Belki sen benim bütün güzel düşüncelerimi yıkarsın.
Sıkılmışım gibi hayattan anlayın, benim daraldı sanki nefesim, gelmeyin uzaklaşın. Akılda bir isim, yerinde kalbimde, bakıp da güldüğüm bir sen vardın anla be. Şimdi durumu anlatayım, farklı duygular ve ben. Önce dilime.
En son öğretmeninizi ne zaman gördünüz?
Vallahi uzun zaman oldu.
Peki şu an yanınızda olsa ne söylemek istersiniz?
Şimdikiler sevmeyi bilmiyor hocam. Keşke zamanında onu da öğretseydiniz.
Uzun tutmayacağım. Tabii. Sizce aşk nedir?
Kardeş, ben aşkı falan bilmem. Biz hep yaralı kuşları sevdik. Sevdikçe iyileştiler, iyileştikçe uçup gittiler.